Memnun olduk geldiğinize Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz de
Zeynep Kamil'de çalışıyorum normalde. Ama
Değerli arkadaşlar, öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ve özellikle de her akşam değişik bir yerde iftar yapma fırsatını buluyoruz. Bu akşam da sağlıkçı kardeşlerimle, bakanımızla beraber bir araya geldik. Tabii şu koronavirüs salgını süresi içerisinde birçok vatandaşımızı kaybettik, Hakk'a uğurladık. Ama bunun yanında birçok sağlıkçı kardeşlerimizi de doktorlardan hemşiresine, sağlık memuruna varıncaya kadar onları da kaybettik, Hakk'a uğurladık. Ve bunların içerisinde profesöründen doçentine, doktoruna varıncaya kadar her kademede doktorlarımız vardı, hocalarımız vardı. Ve bütün bu Covid salgını süresinde onlar hiçbir şeyden yılmadılar, hiçbir şeyden kaçınmadılar. Ve bütün gerek hastanelerde, gerek evlerdeki müdahalelere varıncaya kadar yoğun bir çalışmanın içerisinde oldular. Ve bu çalışmalar esnasında da tabii bazı bulaşılar oldu, şu oldu vesaire. Ama onlar yılmadan, usanmadan bu mücadelelerini sürdürdüler. Ben tüm ölen sağlıkçı kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hasta yatağında olanlara Rabbimden şifalar diliyorum. Tabii bir şeyi çok açık net söylemek lazım. Özellikle bu süre içerisinde verdikleri bu mücadeleyle Hakk'a yürüyenlerin inanıyorum ki sevgili Peygamberimize inşallah komşu olacaklardır. Çünkü onlar bu mücadeleyi bunun için verdiler ve şu anda da hala bu mücadeleyi bu koronavirüs salgını boyunca sürdürüyorlar.